Döviz kuru tarihi seviyede. Borsada sert düşüş. Yurt içi piyasa haftanın ikinci işlem gününde hareketli bir seans izledi. Döviz kurları rekor seviyelerini yenilerken Euro tarihinde ilk kez otuz liranın, dolar yirmi yedi liranın üzerine çıktı. Dolar T L ve ons altında yaşanan yükselişin etkisiyle gram altında zirvesini yukarı çekti. Ekonomimde yer alan habere göre kritik seviye olan altı bin beş yüz puanın üzerinde tutunmaya çalışan Borsa İstanbul, akşam saatine doğru gelen sert satışlarla bu seviyenin altına sarktı. Banka hisselerindeki kayıplarsa dikkat çekti. Gözler Perşembe günü açıklanacak olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararında olacak. Piyasa beklentisi Merkez Bankası'nın bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını beş yüz baz puan artırarak yüzde yirmiye yükselteceği yönünde bulunuyor. Borsa İstanbul yüz endeksi gün içi zirve seviyesini altı bin altı yüz altmış iki puana yükseltirken akşam saatlerine doğru sert düşüşe geçti. Endeks gelen satışlarla psikolojik seviye olan altı bin beş yüz puanın altına sarktı ve altı bin üç yüz seksen dokuz puana kadar geri çekildi. BIST yüz endeksi saat on yedi kırk üç itibariyle yüzde üç virgül sıfır bir oranında düşüşle altı bin dört yüz puanda işlem gördü. Bankacılık endeksindeki düşüşse dikkat çekerken gün içi kayıplar yüzde beşi aştı. Endeks şu sıralarda yüzde beş virgül kırk üç düşüşle altı bin beş bin altı yüz altmış altı puanda bulunuyor. Aralarında Akbank, Enerjisa, Zorlu Enerji, Kontrolmatik'in bulunduğu çok sayıda hissede devre kesiciler uygulamaya girdi. Dolar T L yeni güne zirvesini yenileyerek başlarken sonrasında yükselişini devam ettirerek yirmi yedi liranın üzerine çıktı. Kur rekorunu yirmi yedi virgül yirmi üç liraya taşıdı. Türkiye piyasalarının kapanış saati olan on yedi otuz itibariyle yüzde iki virgül yirmi sekiz oranında yükselişle yirmi altı virgül doksan üç on liradan hareket etti. Dolar dün Türkiye piyasalarının kapanış saatinde yirmi altı virgül otuz üç lira seviyesinde işlem görmüştü. Euro tarihinde ilk kez psikolojik seviye olan otuz lirayı aştı ve zirvesini otuz virgül altmış altı liraya çekti. Euro şu sıralarda yüzde iki virgül otuz altı artışla otuz virgül yirmi altı kırk bir lira seviyesinde bulunuyor. Euro T L'nin yükselişi Euro dolar paritesini de destekliyor. Parite bugün bir virgül on iki yetmiş beş seviyesine kadar tırmanarak geçtiğimiz on sekiz ayın en yüksek seviyesine ulaştı.
Altının gram fiyatı dolar T L ve ons altında yaşanan yükselişin etkisiyle tüm zamanların en yüksek seviyesini bin yedi yüz on sekiz liraya çıkardı. Gram altın saat on yedi otuz itibariyle yüzde üç virgül yetmiş beş oranında yükselişle bin yedi yüz on altı lirada alıcı buldu. Altının ons fiyatı ise iki Haziran'dan bu yana ilk kez bin dokuz yüz yetmiş dokuz doların üzerini görürken şu sıralarda bir virgül yirmi iki artışla bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolardan işlem görüyor. Gözler Merkez Bankası'nda. Dün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, G yirmi toplantılarına katılmak üzere gittiği Hindistan'da Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen'la bir araya geldi. Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada görüşmeye ilişkin bir açıklama vardı. Açıklamada Yellen'ın Şimşek ve Erkan'la Türkiye'nin ekonomik görünümü ve politika yönünü görüştüğü aktarıldı. Dolar T L'de ılımlı pozitif seyir devam ediyor. Bu hafta özelinde Perşembe günü açıklanacak olan Merkez Bankası faiz kararı takip ediliyor olacak. Dolar T L paritesi ana resimde yükselen hareketini sürdürüyor. Geniş bant aralığı olarak izlediğimiz bant aralığının üstünde pozitif hareketini sürdürmekte. Genel hareket eğiliminin pozitif yönde olduğunu izliyoruz. Teknik seviye olarak yirmi altı elli seviyesini takip ediyoruz. Bu seviye üzerinde yirmi yedi seviyesi takip edilebilir. Aşağı yönlü harekette ise yirmi altı seviyesi destek olarak izlenebilir.